Ceviz adam şimşek şop. Saçları rüzgar. Bunu uzun lü lü lü. Kasları keman gıy gıy gıy. Bize gülen ha ha ha. Kanı davul güm güm güm. Ceviz adam gitti vah vah vah. Özledim seni, özledim seni. Bir nefes gibi özledim seni. Sen benim varımsın, sen benim varımsın. Bir tanecik pepemsin, hayatımda neşemsin. Özledim seni, özledim seni. Bir nefes gibi özledim seni. Farklılıklar hayata renk katar. Senin farklılığın hayat, senin farklılığın hayata renk katar. Senin farklılığın hayata renk katar. Peki nedir senin farkın? Kasım, gözüm, burnum, kulağım, dostum, burası. Farklılıklar hayata renk katar. Senin farklılığın senin renk katar. Peki nedir senin farkın? Kasım, gözüm, burnum, kulağım, dostum, sesim, duruşum. Farklılıklar hayata renk katar. Senin farklılığın sana renk katar.